Ne oldu? Niye öyle ters ters bakıyorsun?
Büyük sürprizim bu muydu?
Değildi ama.
Hayatında bir kere de başına gelen bir şeyi ilk ben duyayım ya. Bana Adana'ya iş için gittiğini söylemiştin.
Evet, iş içindi.
Kim bu kız? Ha? Adana'da bir kıza çarptığını söylemedin sen bana. Neden önce Duru'nun haberi oluyor da benim şimdi haberim oluyor bundan?
Dün abin, bugün de sen. Ne oldu da bu evde insanlar bana bağırmaya başladı?
Abimi bilmem ama ben neden sesimi yükselttiğimi çok iyi biliyorum. Çünkü senin sesin çıkmıyor.
Seni üzmek istememiş olamaz mıyım?
Ya beni üz ya. Beni üz Can ya, üz beni. Unut Kudret Fettah'ın kızı olduğumu ya. Ben senin sevgilinim. Bazen gerçekten beni üzmemek için benimle birlikteymişsin gibi hissediyorum. Hayır öyle değil bile diyemiyorsun.
Hande. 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 Hande açar mısın kapıyı? Hande. Hande açar mısın şu kapıyı? Hande.
Senin iyiliğin için yaptım. Sen Hande'yi hiç sevmedin ki. Hande için en doğrusu seninle evlenmek olabilir belki. Ama senin için bu çok büyük bir yanlış olacak. Hadi ne duruyorsun? Hadi git yap evlilik teklifini. Madem seviyorsun.
Can'ın anahtarını ver bana.
Hande. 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 Dur biraz konuşalım. Bak.
Konuşmak için çok yanlış bir zaman Can. Bence ikimiz de biraz sessiz kalsak daha iyi olacak.
Peki. Nasıl istersen.
Duru'nun anahtarını verin bana.
Efendim araç otoparkta.
Söyle canım.
Alo Başar, neredesin?
Sahile indim, buradayım.
Tamam, bir yere ayrılma, ben geliyorum.
Ee, gelmeyin. Efe burada.
Ya ne tesadüf.
Ya gelmeyin, tatsızlık çıkmasın.
Ben yalnız geliyorum.
Ne oldu, evlilik teklifi falan edecekti bu çocuk sana.
Anlatırım.
İyi hadi.
Şimdi şımarıklık sırası bende aşkım.
Efendim Başar. İçeride buna ihtiyacın olmayacak.
Başar aradı değil mi?
Sana iyi eğlenceler.
Nasıl ya? Sen gelmeyecek misin?
Konuşmak için çok yanlış bir zaman olduğunu söylemiştin.
İçeride Efe'nin olduğunu bile bile beni yalnız mı bırakacaksın?
Sana güveniyorum.
Teşrifinizi neye borçluyuz?
Ya Korkmaz'dan da kızlardan da haber yok. Numaralarını değiştirmiş olmalılar.
Hı. Ercan Bey, siz buraya sesli düşünmeye mi geldiniz?
Ercan. Sadece Ercan. Şu beyi falan atalım artık ya.
Ercan Bey, sizi anlıyorum. Güzel bir balık yakaladınız. Fettah Holding, genç iş adamı, kaybolan kızlar falan. Elinize sağlık. Haberi yaptırıp beni afişe de etmişsiniz. Ama Narin'i yanlış yerde arıyorsunuz.
Bu kadar azar işiteceğimi bilseydim sizi arayıp Ferah'ın yeni numarasını sorardım.
Ben de bende yok derdim.
Siz avukatsınız. Adalete yardımcı olursunuz diye düşündüm.
Seve seve. Hatta benden size bir avukat tavsiyesi. Bulanık suda balık aramayın bence. Var mı başka bir şey?
Yok. Bir sürü iş çıktı işte. Sinyallere bakacağız şimdi. En son kim aramışlar, mobeseler nereye gitmişler falan. Eyvallah.
Bu hiç iyi olmadı.
Asıl Kudret Fettah aradığında hiç iyi olmayacak.
Sabah aradı. Gazeteyi okumuş, ağzına geleni söyleyip kapattı. Bakalım Hande ne diyecek? Ne oldu senin evlilik teklifi?
Sırası mı şimdi bunun?
Ne var canım bir şey söylesen? Teklif ettin mi, etmedin mi?
Duru, bazen beni çok boğuyorsun biliyor musun? Ara Hande'ye sor.
Belki ben senden duymak istiyorum.
Çok işim var. Çıkar mısın lütfen?
Azarlamayı bile beceremiyorsun. Daha kararlı olmalısın.
Baba ben ölmeden Can bu kızı bulamayacak diyor.
O zaman ölmesin.
Bulduktan sonra... Yine göre okeyiz.
Değiliz. Buraya kadar geldim çünkü Kudret Bey öyle istemiş. Ama sen varsan ben yokum bu işte.
Bu babanın son işi.
Dedim ya, ben yokum. Bir daha beni arama.
Bu ailede bana en çok ihtiyacı olan aslında sensin.
Elimden gelse seni şimdi kovarım.
Yeni Kudret Fettah sensin. Onun düşmanları yakında senin de düşmanların olacak.
Bir daha arama beni.